Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle füze yapacağız. Ama nasıl yapacağım bilmiyorum. Eymen'den biraz kopya çekelim. Ben çekmeye gidiyorum arkadaşlar. Altımda boxer var. Şöyle boxer indireyim, bir şey olmaz inşallah. Şimdi
Abi hayır.
kağıt çalmaya geldik. Ha,
Kendi defterimden al.
ben böyle defterim yok ki. Nasıl yapıyorsun? Arkadaşlar kağıt çaldım sonra.
Aa!
Bakın kağıdımız böyle. Şimdi makasımızı aldık.
Arkadaşlar bu arada ödevim size bayağıdır video atmıyordum.
Bir makas lazım bize. <sighs> Şimdi bunu tam ortalayarak herhalde şöyle keseceğiz.
Arkadaşlar burada halı sahaydı. Beni kaleye koydular. Kalede iyiymişim fark etmedim.
Arkadaşlar ben Melik yüzünden sakatlandım.
Aynen aynen.
Sakatlandım.
Benim bacak açma şekli.
Ya senin bacakla benim Melik yüzümle ne alakası var?
Ya arkadaşlar bu arada şöyle bir bacak açtım. Arkadaşlar açamıyorum normalde.
Arkadaşlar bu roketimizin şey kötü olan kısmı yani.
Hayır.
Eymen bana başka bir makas getirebilir misin? Bu makas kesmiyor da.
Benimki kesiyor ya sanki.
Çok kötü kesiyor çünkü. Arkadaşlar ondan sonra da dur arkadaşlar bekleyin. Arkadaşlar ben bunu yırtıp geliyorum. Evet arkadaşlar kestim bu atık. Bunları çöpe atalım. Bu başucu olacak. Başucu. Bunu şimdi şöyle uzun yapmak için katlayacağım. Katlanmıyor arkadaşlar. Arkadaşlar benim ikizim var.
Hayır.
Katlanmıyor arkadaşlar. Sinir olmaya başladım.
Ya ne yapayım ben?
Şimdi arkadaşlar ben bunu bantlayıp geliyorum. Durduracağım. Evet arkadaşlar yaptım burada işte. Bakın. Sizi buradan Bakın sizi buradan görüyorum arkadaşlar. Siz de beni görüyorsunuzdur.
Neden çok zor bu?
Çok basit yani.
Aynen aynen.
Ne oldu oğlum?
3 saat uğraştım.
Neyine?
Bantlanmaya.
Kafası biraz büyük olmuş olabilir arkadaşlar. Kafası şöyle. Oğlum bu nasıl kafa lan? Ben bunu ne yapacağım? Eymen bu nasıl kafa? Öküz.
Kafası böyle olacak.
Diyor. Arkadaşlar tam kafasını yapamadık.
Kafası böyle olacak kesinlikle.
Eymen sen de bir iddiaya girelim mi?
Kafası kesinlikle böyle olacak. Şaka yaptım tabii. Böyle kafam olur.
Arkadaşlar hedefim 31 milyon abone olmak. Ama ben 30 milyon.
Ne? Kaç abone? Aynı şekilde olursun ya.
30 milyon abone olmak. Lütfen beni bir 30 milyon abone yapın. Çok olmak istiyorum.
Egemen sana 10 abone de yeter. Küfür etme.
Eymen bir aboneye girince neden herkes seviniyor?
Ne?
Bir abone olunca neden herkes seviniyor?
Egemen çünkü aboneleri artıyor adamların. Böyle oldu. Bak biliyorum. Dur ben de.
Şurayı şöyle yapacağım arkadaşlar. Fazla olan kısmı keseceğim. Arkadaşlar.
Yeter ya.
Evet arkadaşlar şuraya kaldı tek, orayı kesmedim. Evet orayı da kestik bulunur. Arkadaşlar ben bunu yine bantlayıp geliyorum. Başlıyorum. Arkadaşlar şimdi kağıtlarımı aldım geldim.
Dur. Şuradan silgi alacağım.
Ne alacağım? Tamam. Arkadaşlar kardeşim geldi. Nasıl katlanıyordu bu ya?
Arkadaşlar bugün silgi yaptım. Bakın size. Size böyle. Neden tarih uzay gemisi olabilir. Yani çünkü uzay gemisi yapacağım. <laughs>
Eymen sen nasıl katladın? Ben katlayamıyorum.
Ben mi katladım?
Hayır da sen nasıl katladın? Ben katlayamıyorum.
Uğraş.
Ya.
Yine videonun içine ettik.
Arkadaşlar sinir olmuş olabilirim.
Yine videonun içine ettik. Ege sen bana video çektirmemeye yemin mi ettin?
Hayır. Arkadaşlar ben bir kardeşime yaptıracağım şunu. Çünkü olmuyor.
Arkadaşlar bunu böyle yap.
Ve arkadaşlar sonunda yaptım. Ucu birazcık kötü olmuş olabilir. Ama neyse. Biz roketimize bakalım. Olacak mı arkadaşlar bu?
Arkadaşlar ben böyle bir roket yaptım. Roket uçacak mı bakalım.
Arkadaşlar yaptım ama
Arkadaşlar roketim böyle oldu.
benim roketim uçmaz gibi gözüküyor arkadaşlar birazcık.
Nasıl bir roket? Deniyor. Deneyeceğiz.
Neyse arkadaşlar ben bunu yapacağım. Geleceğim.
<laughs>
Ne yapıyorsun? Ve arkadaşlar benimki de böyle oldu.
Hadi.
Bir deneyeceğiz. Bekleyin. Şunu böyle almam lazım.
Hadi bay bay.
Şöyle şu tarafı göstereyim.
O ne oğlum?
Uf, çok iyi gidiyor ya.
Egen birleştiriyor muyuz?
Arkadaşlar biz şimdi birleştireceğiz. Uf, çok iyi uçuyor ya. Arkadaşlar şimdi biz birleştireceğiz. Eymen gel. Arkadaşlar biz birleştireceğiz. O yüzden birleştireceğiz diyorum, birleş.
Parla. Tamam ver.
Getir. Oğlum bu ne? Bu ne lan? Dur bir arkasındayken abi atayım.
Ya dur bir dur.
Oha.
Ya ver şunu. Ya bantlayacağım.
Böyle daha iyi gidiyor.
Bantlayacağım. Ya nasıl tutuyorsun acaba? Ya ben bir elini hep elini kıpırdatma.
Ben iyi bantlarım. Ben daha iyi bantlarım.
Verin ya.
Oğlum nasıl bantlıyorsun lan sen? Kötü bantlıyorsun. Ben bantlasam daha iyi.
Şu tutamıyorum ki.
Çıkar çıkar. Ya yapma. Ya tamam anladık anladık. Ver şunu.
Oha uzaylı.
Ya arkadaşlar şöyle oldu. Yani benim arkadaşlar ayağım kadar yani bir şey. Şöyle bir şey arkadaşlar. Siz oradan şey yapınca küçük görüyorsunuz ama kameraya getirince uzun.
Ne olduğunu da küçük gözüküyor.
Uzun. Oğlum ayağım kadar la.
Bir kere fırlatalım.
Ayağım kadar bak.
Ha, dur bir, buna destek yaptım dur. Çık bir, çık bir. Wow. Alo. Uçmasını sağlayacak bunu.
Ya ne alaka?
Bak şimdi bak, iyi bak. İyi bak. İyi bak. Bak şimdi. Bak bu normalde iyi uçmuyor değil mi?
Of. Bak birkaç tane daha yapalım mı? Bak şöyle. Burayı yaptık ya.
Videoyu kapatmayı unuttum.
Bir tane şuraya da yapak. Arkadaşlar biz şimdi bir tane daha yapacağız. Ama videoyu herhalde kapatmak zorundayız.
Vay. Ya kapat oğlum, çok uzun sürer.
Kapatmayacağız ya. Bana ne ya? Kapatmayacağım ben.
O 9 dakika olmuş.
Bana ne?
9 dakikadır video çekiyorum.
Arkadaşlar şimdi bir tane daha yapacağız. Ama bu daha uzun olacak. Eymen şöyle bir tane olsa yeter mi? Şurayı yırtacağım. Şöyle.
Şöyle olur ya, şöyle şöyleler.
Abartma.
Şuraya takacağız.
Abartma. İstersen.
Evrenin paralarından.
Arkadaşlar. Neydi? Bant nerede? Bandı ters takla.
Egemen buraya tak.
Arkadaşlar bandımız böyle. Arkadaşlar telefon düştü. Lan nasıl yaptın? Bir dakika deneyek bir deneyek.
Aa, dur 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 dur, yapıştırmadım, yapıştırmadım.
Dur bir dakika bir deneyek. <laughs> Bu burada şöyle bir denek. <laughs> Uçmuyor ya.
Ya yanlış yaptın Egemen.
Uçmuyor ya.
Ya yanlış yaptık biz işte. Dur dur dur.
Dur bir dakika. Şöyle denek. Oha!
Dur şunu da şunu da.
İyi uçuyor.
Videoyu kapatmayı düşünmüyor musun?
Hayır. Babam gelene kadar videoyu kapatmayacağım.
Şu 12'ye kadar.
Evet.
YouTube banlar lan seni.
Yok. Ver. Ver.
Bak şimdi. Sen bunu nasıl patladın lan?
Ucuna da iğne takak mı? Ucuna da iğne takak. Of! Trivela gidiyor. Arkadaşlar kamera devrildiydi en son. Eymen sen benim kameramanındın. Şunu tut bana doğru. Arkadaşlar ben altımda boxer'ım gözüküyor. <laughs> Ya arkadaşlar. Ya Eymen ileriyi çek. İleriyi çek.
Dur.
Arkadaşlar.
Buradan mı çekeyim? Baksana gözüm.
Ya ileriyi çek. Şuraya falan çek. Arkadaşlar bak elimde tutuyorum şunu. Arkadaşlar. Arkadaşlar bir arkadaşlarımız gitti. Götüm çekme. <laughs> Çekme lan götümü. <laughs> Arkadaşlar roketimizi patlatmak üzereyiz. <laughs> Oh. Arkadaşlar bugün Eymen'i bantlayacağız.
Seni öldüreceğim lan. Seni öldüreceğim lan.
<laughs> Geri zekalı. <laughs> Çıkartma onu, çıkartmayacağım. Ellerini de bağlayacağım. Ver şu kamerayı. Gel. Arkadaşlar Eymen'e eziyet çekiyoruz. <laughs> Çek, çek elini. Yapmayacağım ki, sadece ellerini bağlayacağım.
İşkence yapma. Dur kulağına bir şey diyeceğim. İşkence yok.
Yapmıyorum zaten.
Ana nasıl öyle mi başlayacağız?
Getir. Bekle. <laughs> Olmuyor.
Yani şundan böyle. İki eline de kullansana. İki elini de kullan.
Açmayacaksın ama.
İki elini. Dünya çok uzun yap. Çok uzun yap.
Babişko geldi.
Baba bak füze yaptım.
Arkadaşlar gözünüzü bantlayacağım şöyle.
Baba sessiz ol, video çekiyorum.
Arkadaşlar babam geldi. Soğuk mu?
Evet, soğuk.
Arkadaşlar babam geldi. Babamı bantlayacağım. Baba ağzını getir. Ağzını getir. Babamı bantlayacağım. Babamla bugün konuşuyorduk. Kendini bir şeyler yaptıydı. Ben inek yaptıydı.
Yok yapmıştı.
Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadardı. Abone olmayı unutmayın.